Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şöyle özellikle namaz örtülerinde, havlu kenarlarında çok sık kullanılan, buna şeytan bacağı da deniyor. İğne oyası K yapımı da deniyor. Bu şekilde bunun üzerine de küçük küçük zürafalar yaparak dağ yapabilirsiniz. Hani şöyle bir zemin diyeyim ben size. Modellerin altına hazırlanan bir zemin. Onu göstereceğim. Şimdi ben bu kadar yaptım. Ee, isterseniz şöyle yapayım. İpimi kesip baştan nasıl başlanacağını göstereyim sizlere. İpimi burada kesiyorum. Size baştan nasıl başlayacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle ipinizi zürafaya sabitleyin. Bu şekilde. İpimi sabitledim. Şimdi önce şöyle büyük yan taraftaki zürafayı hemen yanına şu şekilde yaptım. Şöyle iğnemle ayarladım ve çektim arkadaşlar. Öncelikle böyle yaparak başlayalım. Daha sonra içine ipimi atıyorum. Tam tepesine değil, hemen yan tarafına bir zürafa, pardon bir düğüm attım. Şöyle bakın, tepesine değil, yanına. Daha sonra hemen yanındaki zürafaya ipimi alıyorum. Fakat şurayı arkadaşlar, burayı e, ayarlayın. Şuranın uzunluğunu siz kendiniz ayarlayacaksınız ve e, kiminin uzun kiminin kısa olmasına izin vermeyeceksiniz. Böyle hepsi aynı ayarda olması gerekiyor. İpimi aşağıya aldım. Şimdi ipimi şuradan geçirip şu ikisini birbirine düğümleyeceğim arkadaşlar. Şu ikisini şu şekilde İpimi geçirdim ve tam ortaya düğüm atarken önce bir elinizle ayarlayın. Şu şekilde Şöyle bir ayarlayın. Ondan sonra düğümünüzü sıkılaştırın. Böyle. Şimdi şu üstte kalan kısımda şuraya şuraya bir tane düğüm atıyorum. Fakat tepesine değil. Yine onu da hemen yanına attım. Şöyle. Tepesine atmıyoruz yani, yan tarafına. İpimi yine hemen yandaki zürafayı şu şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar, iğnemizi, ipimizi. Evet, uzunluğunu şöyle ayarladık. Daha sonra ipim iğnemden çıkmak üzere. Hemen içine girdim ve yine tepesine değil, hemen yan tarafına şu şekilde düğümümü attım ve sıkılaştırdım arkadaşlar. Şöyle. Yan tarafta yine yanındaki zürafaya ipimi alıyorum. Bu şekilde ve ortasında şu ikisinin içine düğümümü atacağım için batıyorum ve bu düğümümü elimle ayarlayacağım. Şöyle tam ortasına attım ve düğümümü sıkılaştırdım arkadaşlar. Tekrar üstteki kalan boşluktan geçirdim ipimi. Hemen tepesine değil, hemen yanına, şöyle yan tarafına düğümümü attım arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, şimdi bir tane daha göstereyim. Yine yanındaki tarafa şu şekilde ipimi aldım. İçinden geçtim. Tepesine değil, yan tarafına düğümümü attım. Şöyle hemen yanındaki zürafaya ipimi sabitledim ve şu ikisini şu ikisini arkadaşlar ortasından geçiriyorum ve düğümümü atıyorum.
Böyle elinizle düğüm atacağınız yeri de ayarlıyorsunuz ve şuradaki boşluktan ipimi geçirip hemen yanına düğümümü atıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi ipimi aşağıya alıp bitiriyorum. Evet. Havlu kenarlarında, yazmalarda, yazmalarda dediğim genellikle namaz örtülerinde bu yapmış olduğumuz K'yı veya şeytan bacağını diyeyim ben size. Bunu çok kullanıyoruz. Ee, bu modelin altında şık bir görüntü oluyor arkadaşlar. Onu göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basın. Ve e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yapacak olan herkese kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.